Lise'ye bol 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 şans diliyoruz.
Teşekkürler analiz masası, ağzınıza sağlık. İlk karşılaşmaya geçiyoruz. Sanhok haritasında uçağımızı da gördük. Şehmuz hoş geldin.
Hoş buldum. Merhabalar arkadaşlar.
<laughs> Sencer'den gelen özel istekle beraber merhabalar arkadaşlar dedim bizlere. Da aynen dediğin gibi biraz da aslında Dax'a doğru, güneylere doğru inilebilir.
Kesinlikle.
Ancak işte alan içerisindeki bu su miktarının fazlalığı da takımın canını biraz sıkıyordur.
Aman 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 aman. Eyvah eyvah eyvah.
See you later.
Godless'tan.
See you later düşürüldü. Skor garantisi içinde mermileri gönderiyor. Bakalım alabilecek mi? See you later biraz kendini kurtardı. Hemen şimdi takım arkadaşlarından bir yardım gerekiyor bu bölgeye doğru.
Arabaları var. Bu IHC ekibinin arabasının olması bizim için bayağı bir dezavantaj. Oraya hızlıca gelip skorun garantisini çekeceklerdir diye düşünüyorum. Ya da burada evet 4 vs 4 bir savaş göreceğiz gibi duruyor.
Geldiler.
Ha, bu arada hala nice!
Aslında görece agresif başladı.
Çok iyisin Poser.
Godless yere düşürüldü. Poser'ın bombasıyla beraber ve şimdi bu savunmayı bir kez daha yapmamız gerekiyor. Ancak biraz arada kaldık gibi. Alex de yere düşürülecek Poser'ın attığı bombayla beraber. Bakalım bu pozisyonu oynayabileceğiz mi? İki oyuncu birden IHC'de yerde.
Hadi çocuklar.
Hadi artık 3'e 2 pozisyonu kazanmamız gerekiyor. Bomba geldi. Sis bombası mı ona bakıyoruz. Sanırım sis bombası geldi o bölgeye doğru.
Burayı çok hızlı agresif şekilde oynayabiliriz. İki olduklarını biliyoruz. Bir şekilde buraya bir iki tane daha nade veya Molotov kullanırsak bu fight'ı açabiliriz diye düşünüyorum.
Ya çok rahat açabiliriz. Bir de alan cave ortalı geldiği için hala oynar pozisyonumuz var. Poser ileriye doğru açılmaya çalışıyor. Karşısında Zuyol var. S12K'sını çekti. Bakalım başarabilecek mi?
Poser! Poser!
Poser gitti. Zuyol'u düşürmeyi başardı. Yerdeki oyuncuları skor garantisi de çekilecek ve 3 skorla yolumuza devam edeceğiz. Her ne kadar See You Later'ı kaybetmiş olsak da gayet güzel bir devam yolu izliyoruz ve sadece demo kaldı.
Kişiyle çok bir şey yapabileceklerini düşünmüyorum derken Federal'den çok güzel atışlar, iki kişiyi düşürmeyi başardı.
Reject'te de problem yaratıyorlar şu anda.
Lewis'in düştüğünü görüyoruz. Damwon ekibi derken evet haritaya 12. olarak veda ediyoruz maalesef.
Ne yazık ki ancak 3 skor.
Olsun 3 puan olsun, gayet yeterli 3 puan Sanhok için.
Burada iki kişilik bir galibiyet görebiliriz.
Çok çok avantajlı Influence Rage. Çok çok avantajlı. Bu arada Mad Bulls'tan da Zerchi ile Flyke'ın bir flank girişimini görüyoruz.
Çok yaklaştılar, çok yaklaştılar. Tulika çok açıktaydı ama rakibini düşürmeyi başardı. Misery yerde. Ve şimdi üzerlerine bomba gelmeye devam ediyor. Herhangi bir başarı bulamadılar. Red Face'in de canı çok çok azaltıldı. Evos sıkıntı yaşıyor diyebiliriz. Flyke alan dışarısına çıktı. Alandan hasar yemeye devam ediyor.
Aman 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 gaza düştü.
Alana düşür. Alana düştü. İnanılmaz gerçekten. Burada belki de bir hata yazabiliriz ama Kayoski de buraları darlamaya devam ediyor. Hatırlayacaksın. Sarı grubun ilk karşılaşmasında Kayoski tek başına bir clutch'la galibiyet çıkarmayı başarmıştı.
Tek başına.
Ve bir kez daha belki de oynayacakları grupta ilk karşılaşmayı Sano Influence Rage kazanacak.
Evet. 2 vs 2 şu an. 2 vs 2, bakalım kim alabilecek. Mad Bulls'un ufak bir avantajı var kayalardan dolayı. Fakat Zerchi'nin Şu an canını bastı. Şu an canını bastı. Hala alabilir. Hala çok avantajlı Influence Rage ekibi. Fakat burada Mad Bulls'tan güzel nade denemeleri var. Bakalım bu nade'lerden birine bir knock gelirse, bir bayılma gelirse işin rengi çok değişir.
Bu olabilir, bu olabilir, bu olabilir.
Chayovski yanıyor.
Kayoski yanıyor, yanıyor, yanıyor. Kayıya doğru geçti. Hemen kayıya doğru geçtikten sonra
Agresif bir oyun, agresif bir oyun görüyoruz Chayovski'den.
DBS ile beraber ileri karakolda rakibini beklemeye devam ediyor. Güzel ayak oyunları gelmeye devam ederken Kayoski'yi düşürdüler. Bakalım Federal 2'ye 1 bu kılıcı atabilecek mi?
Çok az, canları çok az.
İkisinin de canı çok çok az. Eş zamanlı bir oyun oynamak zorundalar ama Federal'e geçit vermediler ve günün ilk karşılaşmasını Medus kazanmayı başarıyor.
Aa.
Olurdu. 3 skor alındı. Gene hani kötünün iyisi olduğunu düşünüyorum. Sanhok maçları hani böyle bir şeyler almak gerektiğini düşünüyorum.
Ancak oraya da yaklaşacak takımlar olduğu için analiz masasına Yargıç Tony sanırım Malta Power'a doğru gidecekler dedi. Bu tarz bir şey yaşanır mı sence ve Malta Power'dan Melisa Esports'un kendi kimliğinde oyun kurabilmesi çok çok kolay mı?
Yani kısa sürede yapılan bu büyük değişiklik oyunu kesinlikle etkileyecektir. Bu maç için avantajlar diyebiliriz çünkü uçak çok kötü. Sosnovka'dan Kameşki'ye doğru giden bir uçak var.
Lewis'e doğru gelen mermiler var. Lewis hemen yere doğru yattı.
Salalım burayı.
Repot.
Levis salabiliriz burayı. Salabiliriz burayı. Çıkabilecek mi Levis? Yarı can şu an çıkıyor gibi duruyor fakat Mad Bulls oyuncusuna doğru gidiyoruz.
Poser kaldı. Poser da biraz daha arka pozisyonda. Lewis çıkmayı başardı. Dikkatli olmamız gerekiyor. Poser da bu önündeki ufak yükseltiyi değerlendirip rakiplerine bir üstünlük sağlayacak.
Hala çıkabiliriz bu arada. Hala çıkabiliriz.
Evet, yani burada savaşmak hiç işimize gelmeyecekti bu arada. Zör Lewis'i düşürmeyi başardı ve skor garantisini aldı.
Ah ah Levis.
Ne yazık ki ilk attığımız güzel rotasyondan sonra, batıyı boş bulduktan sonra biraz geç davranınca güzel konumlar tamamen ele geçirildi. X de elendi.
BTR'dan çok güzel bir başlangıç. Bu maça da skorlu başladılar. Devamını getirebilirler mi bilmiyorum. Bu arada Melisa'da bir oyuncu kaybımız daha var. Son kalan oyuncu şu an Kiss You Reject ekibiyle bir yakınlaşması var derken Reject ekibi son oyuncumuzu da yakalamayı başardı.
O da bitti.
Haritaya maalesef 13. olarak ve skorsuz veda etmek zorunda kaldık. Sağa doğru çünkü bir atan alan gördük soldan sonra. Bunun çok...
Ve bittiler.
Evet. Yok.
Üçüncü olarak 7 skorla elenmiş oldular.
Evet öldü. Influence Rage ekibi öldü. Gayet iyi bir maçtı onlar için de.
5 sıralama puanı, 7 de skordan alacaklar.
Gayet yeterli onlar için.
12 puanlık gayet güzel bir karşılaşma. Ve şimdi bakalım BTR mı D plus Kia mı? 4'e 3 bir oyun sonu göreceğiz. Her ne kadar pozisyon avantajı BTR'de olsa da tabii ki aralık bir kapı bırakmak lazım. Bir oyuncu düşürüldükten sonra sonuçta 3'e 3'e kadar gelecek ama şimdi alan da darladığı için bir anda D plus Kia'yı biraz sıkıntı yaşanabilir.
Evet. Burada biraz buggy avantajını kullanmaya çalışıyor Yuhay. Bakalım ne yapacak orada. Buggy avantajını kullanacak mı?
Nereye geçtiklerini biliyorlar, nereye geçtiklerini biliyorlar. O bomba gelebilir bu arada Forest'a. Oo, geldi geldi.
Oo!
Forest yerde. Takım arkadaşı bu bölgedeydi. Onun üzerine de yanıcı var. Yanıcıya düşmek durumunda kalacak ve rahat bir galibiyete BTR gidiyor. Son oyuncuyu da düşürüyorlar ve günün ikinci karşılaşmasını BTR yüksek skorlarla kazanıyor.
Değiştirerek başlayacağım.
Tamam.
Ben yanlış oynadıklarını düşünüyorum. Nerede yanlış oynadıklarını söyleyeyim. Şimdi Malta'dan hızlı çıktılar. Çok çok mantıklı bir hareketti. Zaten bunları yapmaları gerektiğini ben ilk maçta söylemiştim.
Ve alanın ortasına oturdu.
Yani orada birine illaki yakalanırsın. Yani sırtın güvenceye gelmeden bir çatıya çıkıp açıkta kabak gibi durmanın ben yanlış olduğunu düşünüyorum.
BTR yolun %70'ini
Geriye geriye bir şey
Tamam,
geçmiş olur.
kalmaz.
25-30 da olur.
Paslama yapıyorum şimdi.
Yapalım.
Dikkatli izleyin arkadaşlar. Eren geldi. İkinci maçımız başlıyor. Bu maçtan sonra sözü var. Yargıç kardeşimin ikinci Erangel'den sonra ben gerekli ayıklamaları yapacağım dedi. Yargıç sen ayıklamalar için hazırlan. Söz casterlarımızda.
Teşekkürler analiz masası, ağzınıza sağlık. Güzel bir bağlama çekildi ve
Çok çok iyi oynuyor şu anda. Çok ısınık ve çok iyi oynuyor. Hakeza sarı grupta da kendi maçlarında da çok güzel oynadığını görüyorduk. Onun takım arkadaşlarının bazen yalpaladığı zamanlarda bile çıkarıp ekstralar yapıyordu kendisi.
evet. See You Later bu arada Reject'le yan yana.
Fark etmişler.
Zaten söylemiştik, Reject o rotasyonu atarken biraz sıkıntı yaşayabiliriz diye ve See You Later'ın üzerine gelen bombayla beraber onun da elendiğini görüyoruz. Duelo skorun garantisini aldı.
Maalesef bu.
Bakar mısın? Gerçekten inanılmaz. Bu arada Mad Bulls bu bölgeye doğru geldi. D Plus Kia'nın üzerine doğru gelecekler. Forrest yerde, takım arkadaşı da Fave'in de yerde görüyorduk. Flyke zaten Frozen'ı kaybetmişlerdi. Ve şimdi Zerch de yerde. Bakalım bu pozisyonu kim kazanacak? Aslında herhangi bir tarafa avantaj da yazamıyoruz. Flyke içeriye girmeye çalışırken patlama hasarıyla düşürüldü. Ve artık tamamen avantaj D Plus Kia'nın eline geçmiş durumda diyebiliriz. Tulika'nın da üzerine yanıcı ya da herhangi bir bomba gelmiş olabilir. Dikkatli olması gerekiyor o noktada. Mad Bulls ilk maçı galibi olduktan sonra çok çok iyi karşılaşmalar geçemiyorlardı. Mind bu arada tamamen bitirildi. Tulika'nın da üzerine gelen bombayla beraber Tulika'yı bir can görüyorduk. Bakalım düşürebilecek mi ve artık tamamen Mad Bulls elemeyi başardılar. D Plus Kia burada iki oyuncusunu kaybetti belki ama hala yaşamaya devam ediyorlar. 3 skora geldiler.
Oo, bunu fırsat bilen Sam9 de buraya kafasını atmayı başardı.
Sam9 işte ilk defa doğru bir hareket yaptı.
<laughs> Kesinlikle.
Yani o iki oyuncuyu köprüde bıraktıktan sonra dedim ki yani artık oynaması zor ama artık katıldıktan sonra bu bölgeye bir de savaş sesini duyup buraya third party geldiler ve bakalım.
Burayı şu an oyunun içerisindeler. Burayı vurabilirlerse oyunun içerisinde ve galibiyet için en büyük adaylardan birisi olacaklardır.
Evet. Rook'un konumu çok iyi ama ya.
Abi Rook'un konumu çok iyi ve şu anda ya geçen gün hatırlar mısın, sarı grupta 4MV orada bir maç oynamıştı. Çok çok zor bir maçtı. Herkesi vurmuşlardı. Şu an Rook çok çok avantajlı çünkü kuzeyden gelen başka hiçbir takım yok. Alabilirler buradan sonra derken burada güzel bir oyun geldi.
İnanılmaz.
O skorun da anında çekmeyi başardı. Bu arada bu adam DBS oynuyor.
Novan oynuyor bu arada bunu. Ve şimdi Novan bir bomba daha atacak ileriye doğru, bakalım başarı bulacak mı?
Bu bakalım. Tehlikeli bir bomba.
Hayır. Şu anda başarı bulamadı. Takım arkadaşı da üst katta bulunmaya devam ederken yani 4'e 2 inanılmaz bir savunma vardı. Ancak Kenny'nin atmış olduğu bomba Novan'ı düşürünce artık tek başına Osal kaldı ve bakalım Osal bunu başarabilecek mi? Hayır, başaramayacak. Sam9 buraya geldi. Bir kayıp verdi. Yani bu saatten sonra da çok çok zor.
BTR'de bu arada iki oyuncuyu da kaldırma denemesi var Lapar'dan. İkisini de kaldırabilirse işin rengi çok değişebilir. Çünkü Demo orada skorları isterken ufak bir hata yaptı.
Evet.
Ve yani şu anda IHC gerçekten çok çok avantajlı. Bakalım ne yapacak burada Alex'ten.
Gördü, gördü, gördü.
Alex'ten çok güzel bir düşürme daha geldi. Bu saatten sonra galibiyeti vermeyecektir IHC ekibi.
Bana da öyle geliyor. Bu arada mermisi kalmadı Alex'in. Onu söylemek lazım. Son 28 mermisini gördüm. Ve onların hepsini de Sam9 oyuncusunun üzerine atarken artık AVM'siyle beraber.
15 skorlu bir galibiyete gidiyorlar. 15 skorlu.
15'e çok yakınlar. AVM'siyle beraber bu atışları yapmak zorunda.
Oy!
Alex, sen bize neler izletiyorsun? Bu kaçıncı AVM atışı? Alex de düşürmeyi başardı Superboy ve tek başına 3'e 1 bir clutch oynamak zorunda kalacak. Takım arkadaşlarını bu bölgede kaldırıyorlar. Yani alan içerisinde olan, rahat olan bir IHC, üzerine gelmesini bekledikleri rakibi Superboy var. Superboy açık vermezse rahat bir şekilde aslında skor vermemesi gerekiyor burada.
Kendisini gaza bırakmaya çalışıyor şu anda.
Evet, gaza bıraktı.
Ki bıraktı da.
Alana kadar böyle 4 kişi güzel pozisyonda kalma konusunda ciddi problemler yaşıyoruz. Bunun bir çözülmesi gerekiyor. Aslında Yargıç Dönen'in bahsettiği gibi. Ama gelen oyun alanları da çok zorluydu.
Gayet güzel bir analiz sürecini geçirdikten sonra artık tekrardan Erangel'e geçiş yapıyoruz. Bir önceki karşılaşmada şanssız bir şekilde oyuncularımızı kaybettik. Ondan önceki Erangel'de erken rotasyon attık ama splitimizin cezasını çekmiştik ve aslında yani ilk Sanhok'ta çekilen 3 puan haricinde kalan yani 3 maçı da aslında boş geçtik diyebiliriz. Ve canı çok azaldı bu arada.
Aman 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 Sio. Oradan çok uzun bir yolu var Sio'nun kaçması gereken.
Ve
Çok acil yardım lazım. Çok acil yardım lazım buraya.
ya avantaj da aslında rakibe geçmiş oldu. Şu anda önlerindeki yükseltiyi de kullanarak bakalım bize karşı bir şey elde edebilecekler mi? İşte tam bundan bahsediyorduk. Lapar geldi. See You Later'ın skor garantisini çekmiş oldu. Pozisyon olarak başta bizdeydi avantaj. Şimdi Lapar'ı yere düşürdük. Lewis skor garantisi için mermileri gönderdi. Birebir bir değişim var.
Yani burada çok avantajlıydık. Bu çok avantajlı pozisyonu verdik. Yani See You Later'ın orada ya savaşması lazım ya savaşması lazım. Orada geri çekilemezsiniz. Derken Pozer'dan çok güzel bir düşürme. Süper boyu düşürmeyi başardı.
Evet, Superboy da düştü. Ve burada avantaj bizde aslında. Ya aslında yapılması gereken şuydu. Hemen Lewis'in ön tarafında bir tane kaya var ya. Hani o kayaya doğru geçebilseydi belki olacaktı. Bu arada Kisu da Satales'i düşürmüş oldu ve artık BTR'da tek bir oyuncu hayatta.
Oy Kisio. Çok iyisin.
Bence gidip Pozer'ı kaldırabiliriz ya da Genfos'a bir üstünlük sağlayabiliriz. Orada Lewis'i bırakıp, ya özür diliyorum, Pozer'ı bırakıp gitmek bence çok işimize gelmeyecektir.
Ama burada şu an açı almayı deniyoruz yine ya. Çok mantıklı değil. Bu arada evet, Pozer'ın garantisi çekilmek üzere.
Yok yok.
Orada kaldıramayız. Burada Kisyu'nun bu arada hamlesi çok riskli. 1 vs 1 deniyor şu anda. Aman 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 aman.
Aman dikkat, aman dikkat.
Yani teker teker gidiyoruz arkadaşlar. Neden teker teker gitmeyi tercih ediyoruz?
Yani
Aynı anda kafaya atsaydık, aynı anda attığımız kafada kafası karışacaktı Genfos'un.
evet.
Fakat birer birer gittik. Şu anda şu an sadece bir oyuncumuz hayatta. Diğer şu an birazdan yaklaşık 3 takım yine elenecek yani. Yapabilir bunu ve girdiği yer bomboş.
Ve bu savaş geliyor artık. Genfos yukarıya doğru çıktı ve ne yazık ki Lewis'i düşürmeyi başardı. Ekibimiz 3 skorla oyuna veda ediyor.
Maalesef.
Ne yazık ki avantajlı olduğumuz konumu da kazanamadık. Bu arada Lufa'ya da gelen mermiler var. Lufa'yı düşürmeyi başardı Zörş.
Mad Bulls'un oyuncuları nerede olduğunu anlamaya çalışıyor DX oyuncuları. Bakalım av mı olacaklar yoksa avlayan mı olacaklar? Hep beraber göreceğiz. Alanda kapanmak üzere. Yaklaşık 25 saniye sonra kapanacak ve son alan harekete geçecek. Bakalım neler olacak.
Şimdi 9. alana geçerken aslında yükselti avantajını kullanmaya çalışacak bir DX'i göreceğiz ama alanın ortasına yakında bir Frozen var. Onu unutmamak lazım. Yani 9. alanda 360 derece kapanma geldiğinde işte bu noktada flank pozisyonuyla yanlarına gittiler ve artık DX'te yükselti avantajı var diyemeyeceğiz.
Kesinlikle diyemeyiz. Zaten yani buradaki yükseltinin o kadar küçük olması avantajı dezavantaja çeviriyor. Zörçü'den de çok güzel bir hamle gördük. Oyun alanını kısıtladı DX ekibinin derken Paracı'nın alana düştüğünü görüyoruz.
Parajin düştü. Alana düştü. Parajin alana düştü.
Derken Flyke da yakaladı.
Lewis'i buldular. Bitiyor artık. Bu maç bitiyor. Bu maç bitiyor.
1 vs 3, 1 vs 3. Bakalım gelebilecek mi 1 vs 3? MG var Frozen'ın elinde. Çok imkansız gibi duruyor.
O Frozen düşürüldükten sonra hemen takas geliyor ve Mad Bulls bugün içerisinde ikinci galibiyetine son Erangel haritasında gidiyor.
Oo, güzel deneme.
Ama
Ve kritik bir nokta da şu. Yani bu ilk grup maçı olsaydı tamam diyecektik ama arada şimdi beklenilen bir süre de vardı. Açıkçası bilmiyorum Dukes. İşler her maç sıkıntıya gidiyor.
bu arada
Devamında farklı açılarla beraber avantaj sağlandı, skorlar toplandı. Lakin o son bir oyuncuya eş zamanlı operasyon yapılması lazımdı. Hala açı değiştirilmeye çalışıldı. Bir şey öyle.
gittik.
Teşekkürler analiz masası, ağzınıza sağlık. Çölümüzü göl eyleyin dediler. Biz de söyleyelim.
Çölümüzü göl eyleyin.
Hadi bakalım bu totem tutacak mı? <laughs> Çünkü gerçekten iyi karşılaşmalara ihtiyacımız var. 4 karşılaşmayı sadece 6 puanla geçtik ve aslında analiz masasında konuşulan o buldu, hemen değiştirdiler açıyı.
Aa, düşen taraf biz olduk.
Oo yani.
Yani denedik denedik denedik, biz düştük.
Açık veren o oldu bu sefer.
Ya bu arada yani CEO bu kadar agresifken diğer takım arkadaşlarımızın bu kadar pasif kalmasını pek anlamadım. Yani burada bir anlaşmazlık mı var, pek çözemedim.
Bunu neye benzeteceğim biliyor musun? DX ile Bra'nın Pochinki'deki savaşı vardı ya. Sadece bizim açık vermemizi beklediler. Yani dayanamayacağımızı biliyorlardı.
Evet, şu an Sam9 aynısını yaptı. Aynısını yaptı Sam9.
Dayanamayacağımızı biliyorlardı. Sakin bir şekilde beklediler sadece ve açık veren taraf, hata yapan taraf biz olduk.
Evet, şu anda da Sam9 hareketli olan tarafa dönüştü birden.
4'e 3 zaten.
Biliyorlar. Kisyu'nun da yerini biliyorlar. Kisyu da aniden düşebilir.
Mermi yok.
Kisyu'nun pozisyonu da çok iyi değil ve Kisyu'da da evet deniyor bir şey.
Açıkta, açıkta. Dikkat, dikkat.
Kisyu deniyor. Evet, burada tek oyuncu aslında yakalayabiliriz. Dip tek başına burada bu tarafta.
Skor garantisini de vermiş olduk ne yazık ki.
Evet, bir kişiyi yakalamayı başardık.
Gayet güzel. Skor garantisini hemen alıyoruz.
Çok iyi, çok iyi.
1'e 1'e kadar geldi durum değişimlerde ve şimdi yukarıya çıkmaya çalışırken işte yani Kisyu bir temkin elden bıraktığında silah değiştirmeye çalıştı.
Oo.
Bir şeyler oldu. Yine kaybeden taraf biz olacağız gibi. Tabii onlarda da bir oyuncu yerde aslında hala durum 2'ye 2, onu söylemek lazım. Ama o oyuncu yerdeyken hızlı bir şekilde artık ya bitirelim ya da hani ya da ölelim.
Oynamamız lazım burada. Yani Lewis'in burada artık düşünmemesi gerekiyor. Adamı kaldırırlarsa third person avantajından bizi vurma ihtimalleri çok yüksek.
Yani 3'e 2 pozisyon olacak zaten.
Bir an önce oynamamız lazım bence ya.
Kaldırdılar.
Durmak şu an bir şey ifade etmiyor.
Kaldırdılar ve bakalım ne olacak.
Lewis'in de tek olduğunu biliyorlar. Basacak bir şey yok sanırım Kenny'nin.
Evet, yok.
Evet, Lewis'ten güzel bir deneme. Temin de canını yarım bıraktı. Burada bir oyuncunun da canı bir. Arkasından birisi hamle yapıyor. Onu görebilecek mi acaba Lewis?
Oo! Yan odaya geçti.
Çok iyisin.
Çok çok iyi oynadı burayı.
Çok iyi.
2'yi de düşürmüş.
Çok iyi.
Ve Poser geldi.
Çok iyi. Çok iyi.
Rakibi bitirmeyi başardı. Burası Lewis'e yazar. İçeriye girdi. Arkasından bir rakip geliyordu. Yan odaya geçti. Önündeki oyuncuyu düşürdü. Arkadan gelen oyuncuyu da düşürünce artık durum 2'ye 1'e kadar gelmişti. Her ne kadar Lewis düşse de burada skorun garantisini Poser alınca
Maçtır yaklaşık çok benzer alanlar görüyoruz. Bir tane farklı yer bu arada Lewis'in de maalesef öldüğünü görüyoruz. Bu maça da 4 skorla veda ediyoruz. Yani alan bir yere shiftledikten sonra iki kez diğer terse shiftliyor.
maalesef.
Sürekli aynı statüde ilerliyor. Burada biraz ilginç açıkçası. İlk ölecek oyuncu olacaktır. Orada kit basması da mümkün değil.
Evet.
Bir kişiyi düşürmeyi başardı.
Fanatik düştü.
Devamı gelmedi. Elendiğini görüyoruz bu arada. Bu arada Team Questo daha önce elendi.
Team Queso. Evet. Team Queso elendi.
Evet.
Sonrasında DX elendi.
DX ekstrasını yapmış bu arada.
DX burada ekstrasını aldı. Senin dediğin gibi Fanatik yere düşürüldüğü için artık 4'ü 2-1 pozisyon oynamak zorundalar. Ancak tabii ki takım arkadaşı Okta burada sisler içerisinde onu kaldırabilir ama yani burada da çok zor. Takım arkadaşının Elvan'ın yanına doğru geçmesi gerekiyor. Buraya bombalar gelmeye devam ederken Influence çok avantajlı ve bugünün de galibiyetine gidebilirler kendi adlarına.
Çok avantajlı Influence Rage. Evet, bugün galibiyete çok yakın bir ekipti kendileri. Hak ediyorlardı da galibiyet almayı.
Oo, Low düştü.
Ekstra çıktı ama yok yani buradan vermeleri imkansız. Hiçbir şey yapmalarına gerek yok. Çünkü o kulübede birazdan gazda kalacak ve ölecekler.
Son oyuncu. Son oyuncu Okta kaldı. Onun da canı çok azaltılmıştı.
Okta'nın canı bir.
Okta'yı da buluyorlar ve Miramar'da galibiyete uzanan taraf Influence Rage oluyor. Gün başından beri skor puanlarıyla öne çıktılar.
Korkuyoruz. Önce maç sıralamasını görüyoruz. Maç sıralamasında işte maalesef.
Oo.
İş yaptığını söylüyoruz. O oyun orada bitiyor zaten.
Buyurun. En alttayız.
En alttayız.
En alttayız. Yani Influence, BTR, Mad Bulls, Rook. Son bir analiz masamız olacak. Bari o son analiz masasında Melise'nin galibiyetini konuşalım.
Teşekkürler analiz masası, ağzınıza sağlık. Son karşılaşmada Melisa Esports'tan güzel puanlar bekliyoruz. En azından günü güzel kapatabilmek adına ciddi kayıplarımız var. Çalışma örneği ya.
Ben büyük ihtimal yani orada doğmuş gibiler. Bu arada Alex'ten çok tehlikeli bir nade. Umarım işe yaramaz derken evet Pozer'ı düşürmeyi başardı.
Poser düştü. Ne yazık ki.
Hala bu arada IHC çok avantajlı değil. Çünkü gelirken onlara karşı bir şeyler yapabiliriz.
Hadi Kisyu, hadi Kisyu.
Bir deneme geldi.
Hadi çocuklar.
Birinciyi düşürmeyi başardık.
Şu bir.
İkinci oyuncu da üzerimize geliyor. Ezme hasarıyla beraber, araç hasarıyla beraber.
Hadi iki gelsin, hadi gelsin.
3 oyuncumuz birden yerde ve artık sadece Kisyu'ya bakıyoruz.
Çok iyisin Kisyo.
Kisyu bir oyuncuyu daha düşürmeyi başardı. Son oyuncuya da dönüyor ve Kisyu burayı bize kazandırıyor.
Çok iyisin Kisyo.
Evet, iki oyuncumuzu kaybettik ama yani burada Lewis'te kaldırabilmesi çok çok mümkün olmayabilir. Yani ne yazık ki Kisyu'nun pozisyonu çok çok iyiydi. Önünde bir sis bombası vardı. Acaba diyorum daha önceden o spreylere başlasa yaklaştırmazdı gibime geliyor. Bir cana kadar düşürüldü. Influence Rage geldi.
Ah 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 ah.
Bizi eliyorlar ne yazık ki. De Low tek başına kalmış durumdaydı. Aşağı gelen mermilerle beraber Reject elenmeye çok çok yakın. Low gitti takım arkadaşının yanına. Kayoski'yi kaldıracak bu noktada. Federal'in skor garantisi Saray'a gitti.
DX çok avantajlı.
Evet, DX çok çok avantajlı. Özellikle Influence Rage burada yükseltinin alt tarafından doğru Reject'in üzerine geldi. Oyuncularını düşürünce artık onların da herhangi bir avantajından bahsedemez olduk. Ve artık 4'e 2 bir oyun sonu. DX mi kazanacak, Influence Rage mi kazanacak bunu göreceğiz ama yükselti avantajı, sayı avantajı, konum avantajı her şey DX'in elinde. Bakalım ya buradan sürpriz bir galibiyet çıkarsa DX'in moraller bozulabilir. Ama bir yandan da bizim için kötü olan bir nokta varsa DX gibi lobinin alt sıralarında bulunabilecek bir takımın da galibiyete adım adım gitmesi.
Evet, sıkıntı.
Kayoski tek başına kaldı.
Yapabilir mi?
Onun üzerine de gidiyorlar. O da çok açıkta kaldı ve günün son karşılaşmasını DX kazanmayı başarıyor.
Çok zor.
Göre. Ama yani neden bu böyle hiçbir fikrim yok. Garip bir gün geçti Melisa Espor adına. Umuyoruz ki yarın daha iyi geleceğiz.
Evet, doğru.
15. sırada olmamız da şimdi geldi.
Geldi şimdi zaten.
Oo, son sıradayız hatta sıralama puanımız olmadığı için. Ya bu zaten günü çok özetleyen bir şey. Yani 13 puanla son sırada olmamızdan ziyade hiç sıralama puanı çıkaramaması Melise'nin etkileyici bir iş çıkardı ama
Evet.
Ben Mad Bulls'u da beğendim.
Yani Influence Rage'i de ben beğendim
evet,
O evet,
şu anda
diyecektim.
Influence da öyle.
zaten Federal her istatistikte lider.
Evet.
Hasarda da, skorda da, asistte de.
İki tane ikinciliği, bir tane galibiyeti var Influence'un.
Hı hı.
Ya bu arada ben şunu da hatırlatmak istiyorum. Tabii ki Federal'i tebrik ediyoruz. Influence Rage ekibini de tebrik ediyorum ama biraz yine temsilcimizle ilgili yorum yapmak istiyorum. Yani ilk dünya şampiyonasını oynayan oyuncular çok genç oyuncular. Şimdi burada